beş Şubat iki bin yirmi ikide Danimarka'nın Aalborg bölgesinde yaşayan yirmi iki yaşındaki Mia Steven, Covid on dokuz yasaklarının kaldırılmasının ardından arkadaşlarıyla yeniden eğlenebilmenin heyecanını yaşıyordu. Uzun süre evde kalmak zorunda kalan genç kız, aylar sonra dışarı çıkıp parti yapma fikriyle büyük bir coşku içindeydi. O gece eski günlerdeki gibi özgürce vakit geçirebilmek için hazırlanmaya başladı. Hava oldukça soğuktu. Ancak Mia bunu umursamadan gideceği mekanlara uygun şekilde giyindi. Kahverengi bir bluz, siyah pantolon ve rahat bir spor ayakkabı tercih etti. Kıvırcık sarı saçlarını iki yana bırakarak son dokunuşu yapıp ailesine veda ederek evden ayrıldı. Uzun zamandır hayalini kurduğu bu an nihayet gelmişti ve her şeyin mükemmel olacağını düşünüyordu. Ancak bilmediği şey, heyecanla beklediği bu gecenin onun için karanlık bir sona dönüşeceğiydi. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Eğlence mekanları genellikle sabah saat altı civarında kapanıyordu. Mia'nın evden çıkmasının üzerinden on üç saat geçmişti ve hala eve dönmemişti. Endişelenen ailesi defalarca telefonla aramalarına rağmen ona ulaşamıyordu. Panik içinde arkadaşlarını arayarak bir haber almayı umdular. Ancak hiçbiri onun nerede olduğunu bilmiyordu. Sadece bir arkadaşı geceye dair hatırladığı bir detayda onun sarhoş olunca yabancılarla kucaklaşarak dans ettiğini söyledi. Ardından gece kulübünün dışında bir süre sohbet ettikten sonra otobüse bineceğini söyleyerek durağa doğru yürüdüğünü hatırladı. Kızlarının arkadaşlarının yanında olmadığını öğrenen ailesi, kaybolduğundan şüphelenerek hemen Kuzey Jutland Polis Departmanı'na kayıp başvurusunda bulundu. Ardından sosyal medya aracılığıyla yerel halktan yardım istediler. Danimarka'nın düşük suç oranlarına sahip bir ülke olması nedeniyle polis bu kayıp ihbarına büyük bir ciddiyetle yaklaşarak hızla harekete geçti. Yapılan incelemelerde genç kızın on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu olduğu, herhangi bir suç kaydının bulunmadığı ve sıradan bir geçmişe sahip olduğu tespit edildi. Aalborg'daki Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde hemşirelik eğitimi aldığı bilgisine ulaşıldı. Ancak ihbarın üzerinden yirmi altı saat geçmesine rağmen genç kızdan hala hiçbir iz yoktu. Polis ekipleri o gece birlikte olduğu arkadaşlarıyla tek tek görüşerek olayın ayrıntılarını netleştirmeye çalıştı. Gecenin adeta bir haritasını çıkarıyorlardı. Genç grup, Danimarka'nın en büyük eğlence caddelerinden birinde sırasıyla birkaç bar ve gece kulübüne gitmişti.
Haiti barında aldıkları alkolden sonra iyice sarhoş olmuşlardı. Mia kendini müziğin ritmine kaptırarak dans etmeye başlamıştı. Saatler ilerledikçe kalabalık yavaş yavaş dağılmıştı. Ancak Mia hala enerjisini koruyordu. Son durakları Club Wolf olmuştu. Eğlence mekanı sabah altıda kapanırken herkes yorgun düşmüş ve evlerine dönmeye hazırlanıyordu. Ancak Mia eğlenmeye devam etmek istiyordu. Olayın aydınlatılması için polis bölgedeki tüm işletmelerin güvenlik kameralarını incelemeye aldı ve olası görgü tanıklarının ifadelerine başvurdu. Kuzey Jutland'daki vatandaşlardan yaklaşık dört yüz ihbar geldi. Video kayıtları, fotoğraflar ve mesajlar polise ulaştırıldı. Ülke adeta onu bulmak için seferber olmuştu. Dedektiflerin önündeki en büyük görev, saatlerce sürecek titiz bir inceleme ile Mia'nın izini sürebilecekleri bir ipucu bulmaktı. Görüntü kayıtlarını analiz eden ekipler, bölgede şüpheli görülen herkesi sorguya aldı. Araştırmalar sırasında kritik bir bilgiye ulaşıldı. altı Şubat Pazar günü, genç kızın kaybolduğu sabah saat altı sıfır dokuzda Vesterbro'daki doksan dokuz numaralı otobüs durağında MOBESE kameralarına yakalandığı görüldü. Otobüs saatleri kontrol edildiğinde bir sonraki otobüsün doksan dakika sonra, yani yedi otuz beşte geleceği belirlendi. Ayrıca Mia'nın soğuk havaya uygun giyinmediği için oldukça üşüdüğü fark edildi. Bölgedeki Netto mağazasının güvenlik kamerası kayıtları incelendiğinde onun durakta beklediği sırada soğuktan titrediği ve oldukça zor anlar yaşadığı görüldü. Bir süre sonra yoldan geçen siyah bir aracın yanına yaklaştığı ve kısa bir tereddüdün ardından araca bindiği tespit edildi. Bu anlar soruşturmanın seyrini değiştirecek en kritik detaylardan biri olacaktı. Bindiği aracın bir taksi olmadığı ilk bakışta anlaşılıyordu. Ailesi ve arkadaşları genç kızın yabancı birinin aracına binmesinin onun karakterine uymadığını dile getiriyordu. Polis, güvenlik kameralarındaki görüntüleri detaylıca inceledi ancak düşük görüntü kalitesi nedeniyle aracın plakasını tespit edemedi. İlk ihtimal, bölgede sıkça kullanılan yasa dışı bir taksiye binmiş olabileceğiydi. Ekipler, güvenlik kamerası kayıtlarını halkla paylaşarak yardım çağrısında bulundu ve aynı zamanda aracın plakasını tespit etmeye çalıştı. Çevredeki diğer kayıtlar incelendiğinde kızın bardan çıktıktan sonra Borgade yönüne döndüğü ve ardından Vesterbro bölgesindeki evine gitmek için doksan dokuz numaralı otobüs durağına yürüdüğü belirlendi. Dedektifler, detaylı analizler sonucunda aracın marka ve modelini tespit etti. Bunun üzerine bölgede aynı modele sahip araç sahiplerinin adresleri belirlenerek operasyon başlatıldı. Kayıp ihbarının üzerinden elli üç saat geçmişti ve ekipler sonunda aracın plakasını tespit etti. Araç sahibi belirlenir belirlenmez polis söz konusu adrese baskın düzenledi ve evde bulunan iki erkeği gözaltına aldı. Şüphelilerin çocukluk arkadaşı olduğu ve geçmişte küçük çaplı suçlara karıştıkları ortaya çıktı. Danimarka yasalarına göre gözaltına alınan şüpheliler yirmi dört saat içinde mahkemeye çıkarılmalıydı. Dedektiflerin sorguladığı iki adam, Mia'nın kayboluşuyla hiçbir ilgileri olmadığını iddia etti. Polis, ellerindeki deliller doğrultusunda soruşturmaya devam ederken kızın kayboluşunun üzerinden dört gün geçmişti. Ailesi hala onun sağ salim eve döneceğine inanıyordu. Mahkemede sunulan delillerin incelenmesinin ardından yargıç şüphelilerden birinin serbest bırakılmasına karar verdi. Ancak otuz altı yaşındaki Thomas Thompson'ın gözaltında tutulmasına hükmedildi. Ekipler, Thomas'ın geçmişini araştırdığında on sekiz Haziran seksen beşte doğduğunu ve çocukluğunun Sabiye kasabasında geçtiğini belirledi. Daha sonra nüfusu yalnızca beş yüz kişi olan küçük Falkenskald kasabasına taşınmıştı. İlk olarak bir apartman dairesinde yaşadıktan sonra dedesi ve babaannesinin evine yerleşmiş ve çocukluk yıllarını burada geçirmişti. Askerlik hizmetini astsubay olarak tamamladıktan sonra elektrikçilik eğitimi almaya karar vermişti. Onu tanıyan köylüler Thomas'ı her zaman içine kapanık, yalnız biri olarak tanımlıyordu. Gençliğinden beri judo eğitimi almıştı. En dikkat çekici detay ise Mia'nın bindiği siyah aracın ona ait olmasıydı. Adli tıp ekipleri araç üzerinde yaptıkları ilk incelemede G P S sisteminin genç kızın araca alındığı saatten dört saat önce manuel olarak devre dışı bırakıldığını belirledi. Ancak sistemde meydana gelen teknik bir hata nedeniyle araç yaklaşık her on beş dakikada bir konum kaydetmeye devam etmişti. Uzman ekiplerin yaptığı başarılı müdahale sonucunda bu veriler geri getirildi. Ayrıca aracın G P S sisteminin sabah dokuz yirmi üçte tekrar aktif hale getirildiğini tespit etti. Elde edilen veriler doğrultusunda ekipler aracın o gece gittiği tüm yerleri belirleyerek bu bölgelerde detaylı arama çalışmaları başlattı. Soruşturma, Flokenskalt'ta bulunan bir konut, bir yazlık ev, Hammerbacher ve Dronninglund Storskov gibi bölgeleri kapsıyordu. Hammerbacher bölgesindeki bir orman yolunda arama köpekleri bir anahtar, elastik bir saç bandı ve kadın iç çamaşırı gibi kritik bulgulara ulaşmışlardı.
Bu eşyalar birbirinden farklı noktalarda bulunmuştu, sanki bir kaçış sırasında düşmüş ya da bilinçli olarak atılmış gibiydi. Eşyaların Mia'ya ait olduğu kesinleştikten sonra Thomas'ın mülkleri ve çevresi titizlikle araştırılmaya başlandı. Falkenskald köyündeki evinden yalnızca on dakikalık mesafede Dronninglund Storskov ormanlık alanında üzeri sığ olarak kapatılmış bir çukur olduğu tespit edildi. Kazı çalışmaları başlatıldığında çukurun içinden yaklaşık iki yüzden fazla parçaya ayrılmış insan kalıntıları çıkarıldı. Polis, bulunan kalıntıların Mia'ya ait olabileceğini değerlendirip örnekleri adli tıp laboratuvarına gönderildi. on Şubat'ta polis bir basın toplantısı düzenleyerek bulunan kalıntıların Mia Steven'a ait olduğunu ve yaşamına son verildikten sonra parçalara ayrıldığını tespit ettiklerini ifade etti. Ancak soruşturmanın devam ettiğini ve gerçeğin tam anlamıyla ortaya çıkması için çalışmaların sürdüğünü açıkladı. YouTube algoritması gereği beğeni sayısı çok önemli. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Adli tıp uzmanları, cansız bedenin elektrikli el aletleri, maket bıçağı ve makas kullanılarak parçalandığını, bazı kalıntıların ise kimyasal maddelerle eritilmeye çalışıldığını tespit etti. Vücut bütünlüğü eksik olduğundan kapsamlı bir otopsi yapılamadığını, ancak genç kızın nefessiz bırakılarak hayattan koparıldığına dair bulguların elde edildiğini açıkladılar. Thomas, kalıntıların bulunmasıyla birlikte o gece yaşananları anlatmaya başladı. altı Şubat'ta saat iki on dörtte aracının G P S sistemini kapattığını ve dışarıda biriyle arkadaşlık kurmak amacıyla evden çıktığını söyledi. Otobüs durağında yalnız bekleyen birini gördüğünü ve aracını yanına yaklaştırarak durduğunu ifade etti. Camı indirerek kıza bir sonraki otobüsün gelmesine uzun bir süre olduğunu, isterse onu gideceği yere bırakabileceğini söylediğini, kızın da bunu kabul ettiğini belirtti. Yolculuk sırasında kızın onun kaslı ve sportif vücudunu beğendiğini söylediğini, bu nedenle eve gitmek yerine antrenman yaptığı Camp Hammer'daki spor alanına gittiklerini ve burada kendi rızasıyla birlikte olduklarını itiraf etti. Mia'nın ona mesleğini sorduğunu, kendisinin astsubay olduğunu söylediğinde ise birden sinirlendiğini öne sürdü. Ardından aracından inmek üzereyken nasıl olduğunu anlayamadığı bir şekilde emniyet kemerinin boynuna dolandığını ve hızla araçtan çıkmaya çalışırken nefessiz kaldığını iddia etti. Olanlar karşısında paniklediğini, cansız bedenden kurtulmak için onu aracına koyarak evine götürdüğünü söyledi. Burada kimyasal maddeler kullanarak eritmeye çalıştığını, ancak sürecin çok uzun sürdüğünü fark edince parçalamaya karar verdiğini anlattı.
Kalıntıların bir kısmını Droningland Storskov'daki tenha bir alana gömdüğünü itiraf etti. Bu işlemler sırasında kullandığı kovaları, aletleri ve aracının paspaslarını ateşe vererek yaktığını, ancak bunu tam olarak nerede yaptığını hatırlamadığını belirtti. Ekipler, ellerindeki tüm delilleri ve ipuçlarını bir araya getirdiğinde olay gecesine dair kendi çıkarımlarını oluşturdu. Mia, o sabah durakta beklerken hem soğuktan üşümüş hem de alkolün etkisi altındaydı. Otobüsün gelmesine doksan dakika gibi uzun bir süre vardı. Bu yüzden Thomas'ın teklifini kabul ederek aracına bindi. İsteği dışında veya kandırılarak Hammerbach'a götürüldüğü düşünülüyordu. O gece aracın çakıllı bir yolda üç kez durduğu tespit edildi. Ekipler bu duraksamaların onun kaçmaya çalıştığı anlarla bağlantılı olabileceğini değerlendirdi. Yol boyunca bulunan saç tokası ve anahtar, kızın araçtan inmek için mücadele ettiğini gösteren önemli bulgulardı. Soruşturmayı yürüten polisler, yaşanan arbede sırasında Thomas'ın Mia'yı kaçmaması için emniyet kemeriyle tuttuğunu ancak son denemesinde nefessiz kalarak hayatını kaybettiğini düşündü. Olayın ardından Thomas'ın panikleyerek iç çamaşırını araçtan attığı da belirlenmişti. Dosyayı inceleyen savcı Mette Bendix, Mia'nın hayatını kurtarmak için savaştığını ve karşılıklı rızanın asla söz konusu olamayacağını net bir dille ifade etti. Dedektifler, adamın internet arama geçmişini incelediğinde, olay gecesi evden çıkmadan önce yetişkin filmleri izlediğini tespit etti. Ancak bedene uygulanan kapsamlı tahribat nedeniyle fiziksel bir kalıntı izi bulunamadı. Buna rağmen polis, genç kadının rızası dışında bir birlikteliğe zorlandığına dair inançlarını sürdürdü. Mia'nın D N A'sı Thomas'ın yatak odasının kapı kolunda bulunduğunda genç kadının onun evinde parçalandığı kesinleşmişti. Ancak bu dehşet verici olay yaşanırken adam hayatında hiçbir şey olmamış gibi davranmış, günlük işlerini tamamlamış, akşam evine dönmüş ve sanki her şey yolundaymış gibi hareket etmişti. Olayın bir kaza sonucu gerçekleştiğini öne sürse de en ufak bir panik belirtisi göstermemişti. Aksine her şeyi kontrol altında sandığı için yaptığı vahşetin fark edilmediğini düşünerek hayatına kaldığı yerden devam etmişti. Ancak polis yalnızca Mia'nın başına gelenleri değil, Thomas'ın geçmişte bıraktığı karanlık izleri de ortaya çıkarmakta kararlıydı.
Hazırlanan dosyada Thomas'ın geçmişine dair tüyler ürperten detaylar yer alıyordu. iki bin beş ve iki bin altı yıllarında Frederikshavn'da iki genç kız onun evlerinin karşısında kendini tatmin ettiğini belirterek şikayetçi olmuştu. Yapılan incelemelerde kızların pencerelerinde Thomas'a ait D N A izleri bulunmuştu. O dönemde suçlanmış ancak ceza almadan kurtulmuştu. Bu, onun adının karıştığı tek olay değildi. iki bin on yılında Aalborg'da bir kadın evinde uyurken saldırıya uğradığını ve kendine geldiğinde taciz edildiğini fark ettiğini söylemişti. O dönemde yeterli D N A verisi bulunmadığından dolayı suçlu tespit edilememişti. Ancak yıllar sonra gelişen D N A analizleri olay yerinde bırakılan izlerin Thomas ile eşleştiğini ortaya çıkarmıştı. Ancak dosya zaman aşımına uğradığı için Thomas bu suçtan yargılanamamıştı. Duruşmada ifade veren eski kız arkadaşları onun ilk başta nazik ve çekici görünen ancak zamanla kontrolcü, küstah ve manipülatif birine dönüşen karanlık bir tarafı olduğunu anlatmıştı. Kendisine karşı gelinmesine tahammül edemiyor, en ufak bir tartışma bile öfke patlamalarına neden oluyordu. Bir kadın, Thomas'ın onu çıplak bir şekilde ısıtıcıya bağladığını söylerken, bir diğeri ondan ayrıldıktan sonra arabasının fren borularının kesildiğini fark ettiğini ifade etmişti. Başka bir kadın ise Thomas'ın bilgisayarında belirli tarihlerde kadınlarla ilgili notlar tuttuğu gizli bir dosya bulduğunu açıklamıştı. Thomas, cinayet suçlamasını reddetmişti. Ancak Mia'nın cansız bedenini parçaladığını soğukkanlılıkla kabul etmişti. Mahkeme, Mia'ya zorla birliktelik yaşandığına dair yeterli kanıt bulunmadığını belirterek, yalnızca rızası dışında birliktelik teşebbüsü ve diğer suçlardan hüküm giyeceğini açıklamıştı. iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında mahkeme otuz yedi yaşındaki Thomas Thompson'ı Mia Steven'e rızası dışında birliktelik teşebbüsü, onu hayattan koparmak ve cansız bedenine saygısızlık etmek suçlarından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Kararın ardından Mia'nın ailesi dava sürecinde yanlarında olan herkese teşekkür ederek bir açıklama yaptı. Taziye çiçekleri yerine toplumun bu tür vahşetlere karşı daha bilinçli hale gelmesini sağlayacak bir dayanışma oluşturulmasını istediklerini dile getirdiler. Polis departmanı ise böyle bir trajedinin bir daha yaşanmaması adına şehir merkezindeki güvenlik önlemlerinin artırılacağını belirterek halkı cesur olmaya ve kendilerini koruma konusunda bilinçlenmeye davet etti. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece.
Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.